Uyumsoft İK buluşmalarında sevgili Ferhat Zengin'le beraberiz. Uyumsoft Müşteri İlişkileri Yöneticisi.
Doğru.
Ferhat'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Geçen iki ay önceki, daha doğrusu geçen ay değil, iki ay önce yaptığımız programdan sonra çok güzel geri dönüşler aldım. Ee, yani sizlerin sunduğunuz çözümler, sonra sizi arayanlar da olmuş, harika şeyler olmuş.
Evet, evet.
Anladığım kadarıyla şirketler bu konularla alakalı hizmetlere açıklar. Çok çoğu şirketin, özellikle İK departmanlarının hızlarını arttıracak, verimli çalışmanı sağlayacak çözümler sunuyorsunuz ama çoğu firma ya bunu bilmiyor ya da ne bileyim ihtiyacı olduğunu bilmiyor, öyle söyleyeyim. Ne düşünüyorsun? Oradan başlayalım.
Evet, yani öncelikle ben de daha önce yine beraber yaptığımız bu etkinliğin çok güzel geri dönüşlerini aldım. Gerek kendi sosyal medya hesaplarım üzerinden, gerek kurumsal olarak Uyumsoft'a gelen mesajlar, görüştüğümüz müşterilerden, e, katılmak isteyip, e, içerikle ilgili, e, merak, e, eden ve sonrakilere mutlaka katılacağım diyen birçok dönüş aldım. O yüzden bu serinin çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Biraz soruyla da birleştireyim bu süreci. Malum her, e, ilerleyişin, her gelişim, yani proses kaydetmenin bir farkındalık aşaması var. Biz evet, şirketler kendi süreçlerini sayısallaştırma, dolayısıyla ölçme, ölçeklendirme ve yönetme yaklaşımına giderek daha çok ilerliyorlar. Fakat bunu biz özellikle insan kaynakları alanında ve ülkemizde ve tüm sektörler için söylüyorum, farkındalık aşamasını, adımlarını atıyoruz benim bakış açımla. Çünkü birçok noktada o hedeflediğimiz, biz unicornlar çıkaralım, e, global markalar çıkaralım hedeflerinin altında insan kaynaklarının, insan ve kültürün yaklaşımının belirleyici olacağını düşünüyorum. Bu konuda da biz de, e, hizmetler, e, sunuyoruz. E, ve burada İK başlığı altında birçok, e, sürecine destek veriyoruz müşterilerimize.
Şimdi bugünkü konumuz performans ölçümü, verimlilik ölçümü.
Evet.
Bununla alakalı da bir şey sunuyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Tabii, evet. Performans neredeyse her müşterimizin ilk elde bize geldiği konulardan birisi haline geldi. Yani insan kaynakları süreçlerini yapılandırmak ve bunu dijitalleştirmek isteyen müşterilerimizin, e, belki ilk, belki ikinci cümlesi performans yönetimini nasıl yapacağız, e, şeklinde gelişiyor. Tabii bu, e, hani verimlilik mi performans mı ayrıcın, ayracında önce verimlilik, verimliliğin kelime anlamı olarak da yani verimliliğin gücü olarak ortaya çıkardığı sonuç olarak performansı elde etmek, e, ve orada bir hikaye yazmak için en başta insana nasıl dokunduğumuzla ilişkili, e, bir süreç bizi bekliyor. Biz de burada E, insanın hem soft skill tanımı altındaki yeteneklerini hem temel teknik beceri, niceliksel başarım, sayısal başarım anlamındaki, e, süreçlerin ortaya koyduğu sonuçları yönetebileceği araçlar sunuyoruz müşterilerimize.
E, peki size ulaşmak isteyenler hangi kanallardan ulaşabilir? Web sayfası mı? E-mail mi?
Web sayfalarımızdan, e-mail hesaplarımızdan, e, sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirler.
Nedir web sayfanız?
uyumsoft nokta com web sayfamız. Yine uyumsoft et uyumsoft nokta com mail adresinden bize ulaşabilirler.
Tamam. Süper.
Ve zaten her mecrada varız. E, hatta ürünler bazında varız.
Her yerde varız.
Her yerde varız.
Süper.
Türkiye'nin de her yerinde varız. E, mutlaka, e, bizi tabii ki bizi bulabilirler.
Hizmet almak isteyenler yazsınlar. Bu arada uyumsoft nokta com adresinde gerçekten çok detaylı bilgiler var. Çözümler var. Detaylı anlatılmış. Neye ihtiyacınız varsa onu orada görme şansınız var. O yüzden de oraya baksınlar, gelsinler, arasınlar. Çok çok teşekkür ederim Ferhat'cığım.
Bekliyoruz. Ben çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.